Önceki gün Bitlis'te kaza kahraman askerlerimizin ailelerine, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerine, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatının başarılı geçmesini, kahraman donanmamız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlkini iki bin on dokuz senesinde icra ettiğimiz Mavi Vatan tatbikatını maalesef geçen yıl koronavirüs salgını sebebiyle gerçekleştiremedik. Yine bu tatbikatta sahip olduğumuz ileri teknoloji ürünü harp araçlarının personelimiz tarafından kullanılmasını da izleme fırsatı buluyoruz. Böylece kahraman ordumuzun bilgi, yetenek ve becerilerini görme, değerlendirme, varsa eksikliklerini giderme imkanına kavuşuyoruz. Uluslararası hukuka uygun olarak eğitim amaçlı icra ettiğimiz tatbikatın fiili safhasını Ege Denizi ve Akdeniz'de gerçekleştirdik. Burada Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız gerçekten göğsümüzü kabartan, dosta güven, düşmana korku salan başarılı bir süreç yönetti. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Tarih boyunca milletimizin bu zorlu coğrafyada bekasını korumak için deniz gücüne önem verdiğini görüyoruz. Çaka Bey'den Barbaros Hayrettin Paşa'ya, Turgut Reis'ten Seydi Ali Reis'e kadar nice büyük denizciler yetiştirdik. Bu kaptanı deryaların öncülüğünde denizlerde nice büyük zaferlere imza attık. Preveze deniz zaferimizle Akdeniz'i bir Türk gölüne çevirmenin ötesinde asırlarca sürecek bir barış, huzur ve istikrar iklimini de tesis ettik. Donanmamızın güçlü olduğu dönemlerde Akdeniz havzası ile beraber Balkanlar, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da altın çağını yaşamıştır. Şu dizelerle son vermek istiyorum.
Çelikten kaledir donanmamız. Şimşek çaktırır denizlerde. Karadeniz, Akdeniz, Ege, mavi vatandır bizlere. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Aziz şehitlerimizin ruhu şad, mekanları cennet olsun.